Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Kombinasyonla ilgili temel düzey sorularımıza devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. İşleminin sonucu nedir demiş. Onun üçlü kombinasyonu 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 faktöriyeldir. Bunu da 3 çarpı 2 çarpı 1 şeklinde yazalım. 8'in dörtlü kombinasyonu 8, 7, 6, 5. Bakın 8'den geriye 4 kere gelmiş oldu. Sonra bölü 4 faktöriyeldir. O 4 faktöriyeli de 4, 3, 2, 1 şeklinde yazalım arkadaşlar. Ve sadeleştirelim. Şuradan sadeleştirdiğimde bakın 120 geldi. Buradan ise 70 geldi. 120 eksi 70'ten cevabımız 50 olur. Demiş ki eşitlik veriliyor. Ne nedir? Arkadaşlar yukarı kısımların aynı olduğunu görüyorum. O zaman aşağıdakilerin toplamı yukarı kısma eşit olmalıdır. 2n artı 1 eşittir 4 artı 9. 2n eşittir 12. N ifadesi 6 olur. N nedir diyor arkadaşlar. Bakın burada n'nin birli kombinasyonu artı n'nin ikili kombinasyonu var. Aslında bu ifade nedir arkadaşlar? N artı 1'in ikili kombinasyonuna eşittir. Ve bu ifade 10'muş. Hepimiz neyi biliyoruz? 5'in ikili kombinasyonunun 10 olduğunu. Nereden biliyorum? 5 çarpı 4 bölü 2 10'dur. O zaman burası nedir arkadaşlar? 5. N artı 1 5 ise n'miz 4 olur. Tabii ki diyelim ki hiçbir şey bilmiyorsunuz. Şıklardan da deneyerek ilerleyebilirsiniz. A kümesinin iki elemanlı alt küme sayısı nedir? Yani arkadaşlar A kümesi 6 elemanlı. Diyor ki 6 elemanlı kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı nedir? 6'nın ikili kombinasyonu. 6 çarpı 5 bölü 2'den bunu 15 olarak buluruz. B kümesinin en çok bir elemanlı alt küme sayısı nedir? Arkadaşlar B kümesi 2, 4, 6, 7 elemanlı. O zaman 7'nin sıfırlı kombinasyonu artı 7'nin birli kombinasyonu demek istiyor. En çok bir elemanlı ise ya hiç eleman olmayacak ya da arkadaşlar en fazla bir elemanı olacak. 7'nin sıfırlısı 1, 7'nin birlisi 7'ye eşittir ve sonuç 8'dir. A kümesinin 3 elemanlı alt kümesinin kaç tanesinde 5 bulunmaz? Sana bulunmaz diyorsa o elemanı at gitsin. Geriye kaç tane eleman kaldı? 5. 5'in üçlü kombinasyonu 5'in ikili kombinasyonuna eşittir. O da 10'dur. Bakın kaç kere 5'in ikili kombinasyonunu hesapladık. Artık bu aklımızda kalmalı ve direkt onu yapıştırmalıyız.
Aşağıdaki bir torbanın içerisinde 4 mavi, 5 beyaz bilye bulunmaktadır. Buna göre torbadan 2 mavi ve 1 beyaz bilye kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar 4 maviden 2 tanesini seçeceğim. Ve burada 5 beyazdan bir tanesini seçeceğim. Arkadaşlar 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel çarpı 5'in birlisi 5'tir. 12 bölü 2'den 6 gelir. 6 kere 5 30'dur. Cevap 30 olur. Tabii ki bu şekilde çözebilmek için soruda şöyle yazması lazım. 4 farklı mavi, 4 farklı beyaz bilye. Eğer bunlar özdeş olursa arkadaşlar hep aynısını verecek bize. Bu 4'ün ikilisi deyince farklı iki tane seçmiş gibi düşünüyoruz. Tamam mı gençler? 4'ün ikili kombinasyonu çarpı 5'in birli kombinasyonu diyoruz. İşleminin sonucu nedir diyor. Arkadaşlarım şurayı önce bir yazalım. Buradaki ifade 14'ün 5'li kombinasyonuna eşittir. Şu ifadeyi de yazıyorum. Bakın ardışık olarak yazılı. O zaman diyoruz ki 15'in altılı kombinasyonu. Bu özelliğimizdir. Özelliği hatırlatalım. N'nin R'li kombinasyonu artı N'nin R artı 1'li kombinasyonu eşittir. N artı 1'in R artı 1'li kombinasyonu olur arkadaşlar. Aşağıdaki 3 kız ve 4 erkekten oluşan bir sınıftaki öğrencilerin oturma düzeni verilmiştir. Kız erkek, kız erkek, kız erkek, erkek. Bu sınıftan 2 kız, 2 erkek olacak şekilde 4 kişi kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar 3 kızdan 2 tanesini, 4 erkekten de 2 tanesini seçeceğim. O zaman 3 çarpı 3'ün ikilisi 3'tür. Burası da 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyeldir. Ve buradan 3 çarpı 6'dan cevabı 18 buluruz. 7 kişilik bir halı saha takımında bir kaptan ve bir kaptan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar 7 kişiden bir kaptanı 7'nin birlisi şeklinde seçebiliriz. 7'nin birli kombinasyonu çarpı. Geriye 6 kişi kaldı. Bu 6 kişiden de bir tanesini kaptan yardımcısı olarak seçeceğiz. Kaç farklı şekilde seçebiliriz? 6'nın birli kombinasyonu. Bu ifade 7 çarpı 6'dan 42 gelir. 3 küçük a küçük b küçük 9 koşulunu sağlayan kaç farklı iki basamaklı a b doğal sayısı yazılabilir? Arkadaşlar bu aralıktaki doğal sayılarımız 4, 5, 6, 7, 8'dir. Örneğin A'yı 4 kabul edelim arkadaşlar. A 4 olacaksa B 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir, değil mi? Devam ediyorum. A'mız 5 olacaksa 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir. A'mız 6 olacaksa 7 olabilir, 8 olabilir. A 7 olacaksa bu da 8 olabilir. Toplamda 4, 7, 9, 10. 10 durum vardır arkadaşlar.
Ha, tabii ki arkadaşlarım bunu başka nasıl hesaplayabiliriz? Önemli olan o aslında. O yöntemden de çözelim. Arkadaşlar arada burada 5 tane sayı var. Zaten bu 5 sayıdan seçeceğimiz 2 sayı A küçük B'yi sağlayacak. Ne demek istiyorum? Mesela buradan 5 ve 7'yi seçtik. Ne olacak arkadaşlar? 5 küçük 7 durumunu sağladı. Her seçtiğim ikili bu şartı sağlıyor. O zaman buradaki 5 sayıdan 2 tanesini kaç farklı şekilde seçebiliriz? 5'in ikili kombinasyonu 10'dur. Bu şekilde de çözeriz arkadaşlarım. Ayça ve Berna'nın aralarında bulunduğu 6 kişilik bir grup 3'er kişilik 2 odaya yerleşeceklerdir. Ayça ve Berna küs olduğu için aynı odada kalmayacaktır. Buna göre odalara kaç farklı şekilde yerleştirilebilir? Arkadaşlar odalar 3'er kişilik. Bunlar küs mü? Küs. Şurada Ayça var, şurada da Berna var. O zaman geriye 4 kişi kaldı. Bu 4 kişiden ikisini buraya seçeceğim. Kalan 2 kişinin ikisi de buraya yerleşecek. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'dir. 2'nin ikilisi 1'dir arkadaşlar. Buradan 6 durum gelir. Bak 6 durum geldi ama dikkat et. Burası birinci oda, burası ikinci oda. Bu şekilde seçtiğimde Ayça birinci odadayken olan durum 6. Ayça ikinci odada olursa ne olur? Yani bir de bunların yer değiştirmesini hesap edeceğiz. Yer değiştirmesi nedir A ile B'nin? 2 faktöriyeldir. O zaman 6 çarpı 2 faktöriyelden bu durum 12 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bu şekilde 15. testimizi de tamamladık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.